Herkese Musa Biber Don't Starve Together'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son bizim şey adı neydi ya bu adamın? Ha, Wilson'da sakal çıkmıştı. Sakal bırakmıştık bizim Wilson'da. Şimdi Alchemy'den gidebiliriz. Alchemy alalım. Bunu almamış mıydık ya biz? Hiç emin değilim şu an. Hatırlarsınız en son yeri dekore ediyorduk. Tam bitirememişiz. Gerçekten tam bitirememişiz. Onu oraya gerek yok ya. Oraya gerek yok. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm tarlayı yapmışık. Yapmışık. Çok güzel. Yapmıştık. Nelerimiz var? Güzel. Forget Me Not adında bir çiçek var. Akıl sağlığı nasıl? Biraz çiçek toplarız. Evet, şu çiçekleri toplayalım. Zaten yanımızda bol bol çiçek var. Yemeğimiz hazır. Oo, hemen de. Odun lazım. Odun toplayacağız bu bölüm. En son ne yapacaktık? Ben gram hatırlamıyorum. Hemen bir bakalım. En son büyük ihtimalle kışı geçirmek için bir şey toplamamız lazım bizim. 10 gün var kışa. Daha var. Daha çok var. Bir haritaya bakayım. Biraz şuraları gezelim ya. Yani biraz oraları gezelim. Zaten yanımda taş alanı var. En sonki videoda ne dedim hiç bilmiyorum ama. Kılıç yapalım. Fencing Sword. Mızrak yerine kılıç kullanırız. En büyük ihtimalle daha fazla hasarı vardır. Ha, et iyi vuruyordu, hatırladım. Keşke et yapabilsek. Bumerang da yapabiliriz aslında. Bence bir bumerang yapalım. Bee-mine, arı bombası. Şimdi yemek yeri yaptık. Şu yaptık. Başka ne yapacağız? Çanta yapılabilir. Zırh şu an mermer zırha geçiş mi yapsak? Yani tam savaş sırasında mermer zırhı giyeriz. Çanta takalım bir de ya. Çanta iyi olur. Altın ekipman da olabilir. Şöyle hatta. Neden olmasın? Heh, bunları da yere koy.
Şöyle bir de şu seed'i de ekelim. Zaten şurada yer var mı? Güzel. Bunu da ekelim. Şimdi bu bölüm biraz gidip taş falan toplayalım. Tarla yaptık. Tarlayı büyütebiliriz. De o kötü olur. Ha, yanımıza o zaman şey taşıyalım, dur. Yok, pitchfork değil, neydi ya? Hangisiydi o? Kürek kürek. Bir kürek al yanına. Zaten varmış, bir tane daha olsun. O zaman yanımıza gidip çalı taşıyacağım. Böyle yemek çalısı falan. Sonra onları gübreyle şey yapacağız. O yüzden bu bölümde bir gübre kaynağı bulmalıyız. Onu nerede bulacağız? Pek emin değilim. Şuradan gideriz, bir şurayı araştırırız. Bakarız sonra. Şu meyve çalılarını değil de sap toplayabiliriz ya. Sap ya da grass. Bir dakika, bu değil, çıkarılıyor mu? Çıkarılıyor. Tamam, bunları da alalım ya. Kaynak yani. Yemek ihtiyacımızı karşılarız. Bunlar akıl sağlığı harcıyor değil mi? Yok, gayet besin yani. Bayağı besin. Şu sapları da al. Şöyle. Çok güzel, çok güzel. Şu sapların hepsini toplayalım. Ben oyunu unuttum ya. Bayağıdır oynamıyoruz. Bayağıdır oynamıyorum. Niye çıkarıyorsun? Green mushroom'a gerek yok. Şu an amacımız sap. Şunu da çıkar. Güzel, kaç tane oldu? 6 tane. Güzel. Buraya gidelim. Bunu alalım. Bir de ağaç kesecektik. Ağaç kesecektik, evet. Ağacımız yok. Birazdan keseriz. Şimdi yapalım. Şimdi yani şey olacak ya. Gece olacak. Şöyle. Bekle, sap toplayalım. Gidip altından bir balta yapalım. Sonra ağaç kesmeye gireriz. Ağaç kesmeye girişiriz. Buraları araştırmamışım hiç. Bunları da alayım. Bak, 3 tane daha yer. Kırıldı. Güzel. İyi ki yapmışız bu yüzük şeyi. Yüzük küreği. Topla topla topla. Güzel. Saplar sanırım gübreye ihtiyaç duymuyordu. Sanırım. Herhalde. Öyleydi diye hatırlıyorum ama. 15 tane olsun, gidelim hemen. Tamam, gidelim. Bir de 4 tane Juicy Berry bush'umuz var. İyi, çok iyi. Şimdi fevkaladeyiz efendim.
Gidip şu saplingleri şuraya ekeceğim. Burada bulunsun. Tam da şunun yanından başlayalım ben. Şöyle ekiyorduk, dur. Nasıl yapacağız ha? Şöyle yapalım. Bu geceyi şu yerden çıkarttıklarımızla geçiririz. Ateşi bunlarla yakarız. Çok güzel. Bunları da ekelim. Ha şöyle. Son 2. Güzel. Bunu da kalsana. Aşağıya koyayım. Yukarı 6 tane ekmişim ya yanlışlıkla. Çok güzel. Bunu da ekemedim. Şuraya bence bir tane daha sığar ya. Sığıyor yani. Tam oraya değil ama olsun. Grass'ları şu an pek yapamayacağız. Onlara şey lazım. Gübre lazım onlara. Gübre bulacağız o zaman bu bölüm. Hadi bakalım, zorlu bir yolculuk olacak. Gübre yolculuğu. The way of the gübre. Gübrenin yolu, hadi bakalım. Şu 5 taneyi de. Buna da gübre lazım tabi. Şöyle ekelim. Havuçları da alayım. Şöyle 6 tane yiyelim. Bu juicy berry'leri hemen bir köfte yapalım. 2 köftemiz varmış. Bunlar kalsın ya şimdilik. Ha, etimiz yok ki. Şunu koy. Juicy berry'lerden bir şey yapalım. Umarım juicy berry'lerden güzel bir yemek çıkar. Tamam, bunlar kalsın. Havuç ve corn var. Havuç var mı dolapta? Güzel. Şuraya da havuç koyalım. Tertemiz. Tertemiz. Şunu yere at. Ha güzel bak. İyi bir yemek çıktı. O zaman şu patlıcanı da koyalım. Ya şu juicy berry'lerinizden yararlı bir şey yapıyoruz. Hemen. O ne? Glommer. Gece görüşüm var benim. Niye?
Selam Glommer kardeş. Aa, Glommer mı oldu? Evet, artık Glommer'ımız var arkadaşlar. Glommer ne işe yarıyor bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ama artık Glommer'ımız var. Yani. Tamam, artık Glommer'ımız var. Ne işe yarıyor bu? Saldırıyor mu? Bir deneyelim bunu ya. Bakayım kaç dakika olmuş diyor. 10 dakika. Gel Glommer. Gel. Beni takip et Glommer. Çok güzel, çok güzel. Saldırıyorsa çok iyi. Saldırıyorsa müthiş. Silahımızı alalım da. Glommer. Etrafı aydınlatıyor diyeceğim. Ya. Böyle bir şey olamaz. Çünkü çok OP olurdu öyle bir şey olsa. Bir aşağıya gidelim bakalım. Aa, örümcek vardır. Glommer saldırsana. Aa, saldırıyor. Saldırmadı. Is cute in a gross kingdom. Sana yemek verebiliyor musun? Al köfte. Bu bölüm biraz kısa mı olsa? Çünkü ben bu Glommer'ı hiçbir şey anlamadım ya Glommer'dan. Glommer, yürü oğlum. Neyse, Glommer'ın zararı. Ne işe yaradığını bilmesek de o bizim Glommer'ımız. Burada tavşanlar var. Taşımız bol zaten, almaya gerek yok. Belki aşağıda böyle gübre buluruz. Güzel gübreler. Hadi bakalım bir aşağı inelim. Yok, buradan değil. Şuraya gidelim. Gel Glommer. Güzel. Evcil bir hayvanımız var. Ben araştıracağım da yine de yazarsanız çok mutlu olurum. Aşağıya bunun ne işe yaradığını. Juicy berry'leri alalım. Juicy berry yer misin? Yok. Gel dostum gel. Seni çözeceğiz. Seni çözeceğiz. Bir de odun keselim ya. Ağaç keselim. Ha, işte bu kötü oldu.
Kendini niye yere atıyorsun oğlum? Sakin ol. Ben niye bunları almışım ya? Başka saçma bir şey var mı? Yok. Devam. Yere falan hopluyor. Bir şey yapacak galiba ama. Bir şey var yakında. Bak. Şurada. Yukarıda. Bir şey var. O bizim Glommer'dan gelmiyor. Bir dakika, oradan uzaklaştık. Bak sesi azaldı. Şuradan. Tamam. Şuradan gideceğiz. Orada bir şey var. Kurt sesiymiş. Anladım. Anladım. Glommer sen de be biraz. Şeye gidelim. Kaçarız. Hazır mıyız arkadaşlar? Uzun bir koşu olacak bizim için. Domuzlara gidiyoruz. Evet, Kurt Saldırısı ve Glommer. Güzel başlık olur bu video için. Hazır bırakmışken şunu da yiyelim. Gel gel. Takip et, takip et. Gel gel. Ben size yapacağımı bilirim ya. Ben size yapacağımı. Beni takip etsene. Ben de diyorum bu ne? Sesler artıyor, azalıyor. Beni bıraktılar. Gelin gelin, takip edin, takip et, takip et. Glommer'ı takip etsenize ya. Gel gel. Bak Glommer'ı vurmaya çalışıyorlar. Home değil, home değil. Sizin ben domuz gibi. Ya tek tek alırım ben bunları. Ben bunları tek tek alırım. Oğlum dışarı çık lan. Allah Allah. Glommer. Burayı savun. Ya da öyle yapmayalım ya. Gel. Beni takip et. Nerede o diğer kurtlar? Gel gel. Aa. Ben ikisini de beklemiyordum. Bunlar ne bu kadar hızlı koşuyor lan? Gel gel. Ne oldu? Teker teker. Sizin adamlığınız bu yani. Tamam. Kurtları da atlattık. Ya diğer bölüm ne yapacağımızı cidden bilmiyorum. Diğer bölüm ben bir şey yaparım. Bir bakarım ne yapacağımıza falan. İzlediğiniz için kadar. Like edip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.